Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün saatte Minecraft'ta efsane video ile birlikteyiz ve yanımda bugün kız hayranlarım var. Hoş geldiniz bakalım kızlar.
Ay hoş bulduk canım benim ya. Ay gerçekten hoş bulduk Metincim ya. Geldiğimiz için çok mutluyuz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir yarışma yapacağız. En güzel çizen kazanır yarışması. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada her şey çizdiğimiz gerçek olacak. Tabii ki arkadaşlar buraya çizmeyeceğiz. Ama bir dakika ya, bir şey dikkatimi çekti. Siz dört kişi değil miydiniz ya? Bir kişi eksik.
Ay evet ya, o da gelir birazdan.
Gelir mi? Ha, geliyor galiba. Vallahi geliyor. Arkadaşlar bir tane daha kız hayranım geliyor. Şuna bak, Porsche ile birlikte nasıl geliyor. Tamam, hop hop hop, bizi ezme be.
Ay aşkım ben geldim ya. Kızlar merhaba. Ay Metincim nasılsın, iyi misin bakalım?
İyiyim iyiyim, hoş geldin bakalım kız hayranım. Evet arkadaşlar, anlayacağınız yarışmamız bu şekilde. Şimdi sıra sıra herkes tabii ki defterini kalemini alacak, sıra sıra çizecek ve çizen en güzel çizen, ya en güzel çizen demeyelim de yani her çizdiğiniz gerçek olacak.
Ay inanmıyorum, gerçekten mi? Ay inanamıyorum, gerçek mi bu? Ay kızlar ben çok güzel bir şey geldi aklıma.
Hadi bakalım kızlar. Yani artık ne çizeceğinizi düşünün, kararınızı verirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben ne çizeceğim derseniz ben var ya troll de yapacağım. Her şeyi yapacağım. İlk başta ne çizsem ne çizsem ya. Kızlar hadi sıraya girelim. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi sıraya girdik. Vallahi önümde kız hayranım var. Acaba ne çizecek? Ne çizmeyi düşünüyorsun?
Ay görürsün vallahi, sürpriz olsun ya. Çok merak ediyorum, işe yarayacak mı?
Tabii ki ya, elbette işe yarayacak.
Ay kızlar benim aklımda çok güzel bir fikir var ya. Şimdi hemen şunu şöyle açalım bakalım. Ay ne çizsem ne çizsem ya. Çok merak ettim. Bu arada tuvalimiz gördüğünüz gibi birazcık daha büyüdü.
Ya hadi ya, seni mi bekleyeceğiz be? Hadi.
Tamam ya kızma. Allah Allah. Arkadaşlar ben ne çizeceğimi biliyorum. Çok güzel bir şey çizeceğim. Ay evet kızlar, şimdi buradan bir tane bunumuzu alıyoruz. Tamamdır. Şimdi böyle yapıyoruz. Tamam, ondan sonra böyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Evet. Ondan sonra burayı da aynı şekilde böyle yapıyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Burayı da böyle yaptık mıydı? Ben var ya öyle güzel bir şey çizeceğim ki aklınız hayaliniz duracak ya. Evet şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki bu bitmedi daha. <laughs> Evet şöyle yapalım. Burada şöyle yapıyoruz. Şunlardan birazcık daha yapalım. Tamamdır. Şöyle. Evet arkadaşlar biraz daha kalınlaştırıyorum. Çok güzel bir şey olacak. Ay çok heyecanlandım ya. Tamamdır, şuraları da şöyle çizdik miydi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben ne çiziyorum. Birazdan tahmin edeceksiniz yani. Ama şu anda tahmin etmeniz biraz zor olabilir arkadaşlar.
Ya hadi seni mi bekleyeceğiz kızım, hadi ya.
Ay tamam be, çatlama bitti işte. Az kaldı ya. Arkadaşlar tabii ki bitmedi daha tam. Şimdi bir de buraya şöyle. Şöyle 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 tamamdır. Böyle bir tane şöyle şöyle yaptık mıydı? Ay evet işte bu.
Tam istediğim buydu ya. Gördüğünüz gibi tamamdır ya. O zaman kızlar koyuyorum, hazır mısınız?
Yani kızlar deyip durmasa niye olur?
Aşkım hazırız, hadi koy. Tamam tamam koyuyorum. Evet gördüğünüz gibi ta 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 tam.
Vay canına, bu bir yüzük.
Doğru, bu bir yüzük ya. Ee, elime gelmedi. Ha, vallahi geldi. Gerçekten de geldi, şuna bakın. Arkadaşlar bayağı da bir benziyor ya. Oley yuppi. Tamamdır. Sıra ben arkaya geçtim kızlar, oley. Ay ben çok güzel bir şey çizeceğim, göreceksiniz. Ay göreceğiz canım benim.
Ulan şuna bak ya, ne çizdi ne oldu arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim, vallahi arkadaşlar güzel çizmiş yani, ne yapalım. Tamam bunu atalım gitsin, bununla işimiz yok. Şimdi biz ne çizeceğiz acaba ya, ben bunu düşünüyorum arkadaşlar, ne çizsek ki ya. Arkadaşlar ben buldum ya, ben diye bir kılıç yapmak istiyorum ama bu Galatasaray kılıcı olabilir mi arkadaşlar? Bence Galatasaray kılıcı olsun. Bu arada hangi takımlısınız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar ama tabii ki Türkiye Spor'u tutuyorum en çok da. Türkiye'deki bütün takımları tutuyorum. Siz hangi takımlısınız yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kılıcımızı yapıyoruz arkadaşlar ama kılıç biraz böyle abi evet büyük bir kılıç olsun. Aa hatta var ya şöyle olsun arkadaşlar. Dur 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 şöyle yapalım. Tamam mı? Kılıç böyle gelsin abi. Tamam mı? Kılıç bu şekilde gelsin. Kılıç şöyle bir büyüsün arkadaşlar, şöyle bir, tamam mı? Sonra şöyle bir de küçülsün kılıç. Abi çok garip oldu. Tamam böyle bir kılıç yapacağım ben ya. Yok kafayı koydum arkadaşlar. Hadi bak. Ben böyle istiyorum arkadaşlar. Vallahi böyle billahi böyle bir kılıç yapacağım. Yani çok değişik oldu kılıç ama bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak merak ediyorum. Ee, ondan sonra şuralar arkadaşlar şöyle değişik bir şey olabilir ya. Tamam dur böyle olsun, tamam mı? Burayı da böyle yapalım arkadaşlar. Tamam şöyle. Ondan sonra şöyle bak abi kanat gibi sanki bak. Kılıcın sanki kanatları var gibi arkadaşlar. Tamam mı? Ondan sonra şurayı da şöyle yapıyorum bak. Arkadaşlar gerçekten aşırı garip bir kılıç yapıyorum ama Allah büyük, bakacağız nasıl bir şey olacak. Bakacağız nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Buraya da bunu koyuyorum. Şu ortasına da bir tane şöyle küçük kırmızılık koyuyorum. Ben böyle bir şey yaptım ya. Bu ne abi, ne oldu? Saçma sapan bir şey oldu ya. Hadi bakalım şimdi kırıyorum arkadaşlar. Bakalım elime ne gelecek. Hop şöyle. Ha vallahi geldi. Oh, oh şuna bakın. Galatasaray kılıcı geldi elime. Şuna bakın.
Ay inanmıyorum ya, benim yüzümden de daha güzel ya, olamaz. Ay kızlar ben daha iyisini yapacağım.
Göreceğiz bakalım hadi. Arkadaşlar vallahi ben bunu beğendim. Yorumlara yazın bunu beğendiniz mi arkadaşlar? Of kılıcın büyüklüğüne bak. Dev bir kılıç. Al bakalım. Aa gitti. Mefta oldu.
Ay bir daha beni öldürmeye çalışırsan seni bak döverim Metin, tamam mı?
Ay tamam ya tamam. Allah Allah ben de sıraya girdim, hadi bakalım. Arkadaşlar sıra inşallah bize gelir.
Ay kızlar ben ne yapacağım bilmiyorum. Ay evet kızlar ben çok güzel bir şey yapacağım, aklımda güzel bir şey var.
Göreceğiz bakalım. Benim kılıcım efsane. Royal Grand Blade diyor arkadaşlar. Felaket bir King kılıcı arkadaşlar, yani kral kılıcı diyebiliriz. Neyse ben bunu çok beğendim ya. Vallahi beğendim.
Ay benim aklımda gerçekten çok güzel bir şey var. Kendime bir tane güzel bir tane gördüğünüz gibi şöyle etek yapacağım. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Şurayı da şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi eteğim birazcık bu renk olacak. Ama tam bu renk de değil ya. Birazcık şöyle analları birazcık değişik. Tamam. Birazcık şöyle. Arkadaşlar bu ne ya? Ay inşallah olur ya. Vallahi hiç yapamadım ama.
Ay hadi be, seni mi bekleyeceğiz kardeşim, hadi. Daha burada bir sürü sıra var.
Tamam tamam. Ay, koyuyorum. Şöyle. Evet.
Hı? Bu ne be? Su mu bu? Ne bu?
Ay ben de anlamadım ya. Biraz ete benziyor ama. Ay evet ya. Gerçekten biraz ete benziyor ama bayağı kötü olmuş. Ay gerçekten mi ya? <laughs> Tamam bir tane bakacağım. Hı? Geldi. Aa şuna bakın. Oley. Yuppi. Artık benim de bir eteğim var ya. Ay kızlar ben şimdi var ya öyle bir şey yapacağım ki çok şaşıracaksınız ya. Evet arkadaşlar şunumuzu şöyle elimize alalım. Ay dur şunu tuvalimize alalım. Tamam tamamdır. Şimdi şuradan elmasımızı alıyoruz ama elmas olacak arkadaşlar. Ama hangi renk bilin bakalım. Sarı bir tane elmas yapacağım ya. İnşallah yapabilirim yani. Merak ediyorum yapabilecek miyim acaba? Şöyle tamam tamam. Şurayı da şöyle yaptık mıydı? Tamam. Şöyle evet şurayı da şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam burayı da böyle. Ee, sonra burayı böyle. Burayı da böyle yaptık. Burayı da böyle. Şöyle yaptık mıydı? Tamam evet bence oldu. Bence şu an elmasa benziyor yani burası yani arkadaşlar. Yalansa yalan deyin ya. Ay. Tamam şunun içini şöyle bir dolduralım bakalım iyicene. Tamamdır. Ay, gerçekten güzel oluyor ya. Yani başka sarı rengimiz olmadığı için birazcık böyle turuncuyla vesaire de biraz şekil vermek zorunda kalacağım arkadaşlar. Ama inşallah istediğim bir elmas gelir ya. Ay, çok merak ediyorum gerçekten. Tamam bunu böyle yaptık. Ee, ondan sonra bunu böyle, bunu böyle yaptık. Ee, ve şuradan birazcık sarı, bakın şu sarılardan şöyle buraları birazcık da şöyle yaptık mıydı? Tamamdır. Şöyle evet. Şöyle birazcık da etrafını çizeyim de arkadaşlar anlaşılsın ya. Tamamdır. Şuraları da şöyle yaptık mıydı? Yani biraz değişik bir elmas oldu ya. Arkadaşlar vallahi bu kadar oldu. Yapabileceğim başka bir şey yok. Evet gördüğünüz gibi bu bir ne?
Aa ben bunu elmasa benzettim gerçekten. Sarı bir elmasa benziyor bu.
Ay gerçekten sarı bir elmasa benziyor. Ay evet zaten sarı bir elmas kızlar bildiniz. Hani sana kız demiyorum ama neyse tamam. Şöyle. Ha, geldi mi bakayım? Aha, gerçekten geldi, şuna bakın. Vay canına bu bir harika bir şeye benziyor. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Nasıl parlıyor? Ay çok mutlu oldum ya. Kız kızlar ya. Vallahi billahi ne yapacağız bilmiyorum ama sıra bende değil mi?
Hayır hayır sıra sende değil. Kızlar vallahi bana bir izin verin. Tamam bana bir izin verin. Çok güzel bir şey yapacağım. Tamam mı? Söz veriyorum. Sonra sıra sende.
Ay sıramı niye çalıyorsun ya?
Ya ama çok önemli. Bana güvenin kızlar, bana güvenin ya. Öyle güzel bir şey çizeceğim ki vallahi hepinize yani hepiniz yani bundan faydalanacaksınız. Merak etmeyin.
Ay gerçekten mi? Ay Metin bizi kandırmıyorsun değil mi?
Ay bizi kandırıyorsan seni döveriz bak.
Yok yok kandırmıyorum ya. Bekleyin beni burada. Arkadaşlar çaktırmayın, şimdi efsane bir troll yapacağım. Bütün herkesin kıyafeti gidecek arkadaşlar. Yani ne çizeceğim? Çizdiğimiz her şey gerçek oluyor ya deadpies ailesi. Kıyafet çizeceğim ve onun üstüne bir adet çarpı çizeceğim. Çarpı da çizince ne olacak? Otomatikmen hepimizin kıyafeti gitmiş olacak. Ondan sonra havuza gelir bir havuz partisi yapabiliriz arkadaşlar. Güzel olur valla. Neyse kızlar, hazır mısınız? Bekleyin, çiziyorum. Evet arkadaşlar, çaktırmayın, kızların bundan haberi olmasın tabii ki. Abi bu ne ya? Şunu bir kaldıralım şöyle. Şimdi arkadaşlar kıyafetimizi hadi bakalım çiziyoruz şu anda. Başlıyoruz kıyafetimizi çizmeye arkadaşlar. Konuşamadım. Tamam şöyle yapalım. Tamam mı? Ondan sonracığım arkadaşlar şunu şöyle yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Aynen burası bu şekilde olsun arkadaşlar. Tamam mı? Bakın burası bu şekilde. Evet şu anda gördüğünüz gibi kıyafetimizin birçok taslağı çıktı ortaya arkadaşlar şu anda. Tamamdır. Ondan sonra bunu buraya kadar getirip bunu da buraya kadar getiriyoruz arkadaşlar. Burası neresi oluyor? Şurası oluyor. Tamam, ikisini de doğru getirdik. Ondan sonra bunu böyle aşağı doğru indiriyoruz. Tamamdır, böyle böyle. Tamam şöyle yaptık. Böyle böyle. Evet şu anda kıyafetimiz oldu. Tabii ki arkadaşlar bunun içini biz pembeye boyayalım arkadaşlar. Kızların kıyafeti pembe falan ya, mor falan ya, öyle yapalım. Abi gerçekten güzel oldu ya şimdi. Bunun üstüne kocaman bir çarpı atıyorum arkadaşlar. Hop tamamdır. <laughs> Kızlar hazır mısınız? Size şimdiden geçmiş olsun diliyorum.
Ay ne oluyor ya? İnanmıyorum sana, ne yaptın? Ya bizi trollemiyorsun değil mi Metin?
Hayır, sizi trollemiyorum.
Ay emin misin ya?
Evet evet eminim. Ama biraz belki trollüyor olabilirim kızlar. Hop koydum. Gördünüz mü?
Ay hayır hayır olamaz, bu gerçek mi? Ay olamaz. Ya Metin neden böyle yaptın? Al işte bizi trollemiş kızlar.
Şimdi bunu kırdığım anda gerçeğe dönüşecek arkadaşlar. Hop şöyle şöyle hadi hop kırdım arkadaşlar, aldım. Allah.
Ay ben kaçıyorum.
Hey nereye kaçıyorsun, gel buraya. Arkadaşlar benim bile kıyafetlerim gitti ya. Allah, kızların da gitti kıyafetleri vallahi arkadaşlar. Troll işe yaradı. Neyse kızlar ya, madem öyle hadi gelin hep birlikte havuza gidelim.
Ay bak benim altımdaki gördün mü, eteğim var.
Aa evet, sen kendine etek çizmiştin, o gitmemiş bak. Neyse arkadaşlar vallahi gördüğünüz gibi böyle bir troll yaptım. Efsaneydi vallahi. Bu araba bunları falan kime vereceğiz bilmiyorum ama bence çok güzel bir bölümdü arkadaşlar. O zaman videomuzun da sonuna gelelim deadpies ailesi. Sizlerle gibi ben Michael Yine. Hadi bakalım deadpies ailesi hızlı bir şekilde sağ sol çıkın tane süper bir tıklayın ve ortadan kanalıma bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın ve şu anda videoyu beğenirseniz balıklama atlayacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın. Güle güle.